Bir şey var.
Tabii tabii. Ne çakıyorsun? Gel, gel abi. Gel.
Kırmızı bende yok ama.
Kırmızı bende var.
Arkadaşlar çekim arkası. Selamünaleyküm.
Cık cık cık. Cık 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 cık. Tavşi mi? Bak tavşi buldun mu?
Kendisi. Bak şimdi. Oh, oh, oh. Cumhurlop yapayım mı?
Asya. Benim benim kalemliğimde var.
Aa şöyle böyle e, gazlı olsun ya. Bak şu çok iyi boyamaz mı?
Gazlı kırmızı.
Uf, şey ya o. Mükemmel boyar.
Gazlı kırmızı mı? Var ama boyu.
Nerede o?
Ne bakıyorsun?
Nerede o? Ha, burada.
Abi bu boyamıyor.
Bu arada çekmedim.
Kuru olabilir mi?
Yok, kuru, kuruyla boyamamız zor.
Kurşun değil. Kalem tıraş.
Ya gazlı olmalıyım.
Gaz yok mu? Benim okulda vardı da boyuyor bir de.
Hatta sadece kırmızı kalem olsun yeter ya. Ha, şu kırmızı. Al kırmızı. Şöyle küçük küçük, şöyle küçük küçük kırmızılar eklerim ben.
Brrr, şimdi oldu.
Gelin.
Musa ablam var bir de. Benim.
Ne var yana?
Olsun abi ninja yıldızı.
Yok ya, o renkli.
Aynen.
Cin cin. Cin cin.
Hoş yap.
Time. Ya ben bu kadar boyamaz. Aa bekle, bende çok iyi bir şey var. Şunu biraz boya olsun. Ben de samuray.
Samuray. Samuray.
Abi aa samuray kılıcı. Aa nasıl? Abi simsiyah bir şey var mı?
Korkma sönmez.
Anası. Simsiyah bir şeyim var mı ki benim? Şu var.
Bu ne ya?
Spiderman.
Lan ben bunu yiyeceğim.
Ne bakın kardeş. Bir versene, bir versene.
Yersin bak.
Bir ver, bir ver. Ver. Bir ver.
Kardeş, geberin lan. Ne? Böyle
Bıçak, bıçak, bıçak yaparız. Bak şimdi.
Kor.
Bu senin mi?
Ne bakıyorsunuz oğlum?
Kaan eskiden sen böyle miydin ya?
Ben şöyle
Dın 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 dın.
O sırada ben.
Ya maske lazım ya. Şöyle siyah bir tane şapka yok mu?
Sürpriz. Cın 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 cın.
Bekle benim bir çok saçma değil mi?
Cın cın cın.
Bence güzel.
Cın cın.